17. yüzyılda İstanbul'da yaşamış olan İngiliz elçilik katibi Rico, Osmanlı saraylarının zenginliğini ve padişahların değerli şeylere olan tutkunluğunu şöyle yorumluyordu. Teselya'nın ovaları, Nil'in bereketi, Korent'in görkemi, Peloponez'in, Atina'nın, Sakız'ın, Limni'nin, Midilli'nin servetleri, Arabistan'ın, İran'ın, Doğu Anadolu'nun, Filistin'in, Lübnan'ın, Karadeniz'in zenginlikleri, tüm bu yerleri kılıçlarının ucuyla egemenlikleri altına alan Osmanlı padişahlarının sarayına ve hazinelerine gelirler akıtır. Eflak, Boğdan, Sırbistan, Macaristan, padişahın arzularını tatmin için birleşmiş gibidir. Bütün bu ülkelerin olanakları padişahın öz malıdır. Saraydaki paha biçilmez her şey, Tanrı'nın yeryüzündeki gölgesi, güneşin ve ayın kardeşi, karaların ve denizlerin sultanı, dünyadaki taçların dağıtıcısı Osmanlı padişahlarınındır. Osmanlı Devleti'nin ilk hazinesi, 100 yıllık bir egemenliğin sağladığı olanaklarla Bursa Sarayı'nda oluşmuştu. Bu hazine Timur'un 1402'deki istilasında yağmalandı. 15. yüzyıl ortalarına değin yaşanan bunalımlı dönemlerin nedenleri arasında kuşkusuz hükümdar hazinesinin gerektiğinde kamu hazinesini destekleyememesi olgusu da vardı. Fatih Sultan Mehmet, 3000 kese harcayarak yaptırdığı Topkapı Sarayı'nda anahtarını koynunda taşıyacağı özel bir hazinenin bulunmasının bunalımların aşılmasında etkili olacağını biliyordu. Gerçi İstanbul'un fethi ona hayal edilen büyük Bizans hazinelerini bahşetmemişti ama 1454-1463 yılları arasındaki başarılı seferleri kişisel servetini arttırdı. İşte Fatih Köşkü'nün yapılışı da bu sıradadır. Orta Doğu ve Akdeniz'in yeni imparatorunun görkemine yaraşır anıtsal mimariye sahip bu köşkün altına da iki katlı bir bodrum hazinesi yapılmıştı. Fatih, köşkünde oturduğu noktadan fethettiği İstanbul'un tepelerini, kıyılarını, adalarını, onların çok daha ötelerine uzanan ülkesini gururla seyrederken, bastığı zeminin altında da bir has hazine, başarılarının ödülleri olan paha biçilmez eserlerle dolmaktaydı.
Fatih Kanunnamesi'nde Hazinedarbaşı'nın yönetiminde bir Enderun Hazinesi örgütü de öngörmüştü. Enderun Hazinesi, Yavuz Sultan Selim'in Tebriz ve Mısır'dan getirdiği muazzam servetle daha da zenginleşti. Bu hazine padişahın mutlak yetkisine bağlıydı. Kendi içinde çeşitli bölümlere ayrılan Enderun Hazinesi bir para harcama kaynağı değil, birikim ve soydeğer hazinesiydi. Bütçenin aşırı zorlandığı çok özel durumlar dışında buradan kesinlikle para aktarımı yapılmazdı. Padişahın özel hazinesini de kapsayan Enderun Hazinesi dışında Osmanlı Devleti'nin ayrı işlevli iki hazinesi daha vardı. Birun ve Beytülmal hazineleri. Dış hazine de denilen Birun hazinesi uzunca bir süre saray dışında Yedikule'de korundu. Bu hazinenin bir şubesi de divanhanenin yanındaydı ve burada Kapıkulu askerlerinin ulufe bedelleri saklanırdı. 3 ayda bir ulufelerini almak üzere sarayın ikinci avlusunu dolduran askerler, dış hazine önünde düzenli sıralar oluştururlar ve paralarını alırlardı. Ulufe divanı denilen bu günlerde sayıları 10-15 bine varan askerler yemeklerini de sarayda yerlerdi. Bu sırada arz odasındaki padişah tedirgin bir bekleyiş içinde olurdu. Çünkü çoğu zaman paranın ayarının bozulmasına bağlı olarak askerin yemeğini yememesi, padişahtan ve yönetimden memnun olunmadığının bir ifadesi sayılır, bu olumsuzluksa bir ayaklanmanın her an çıkabileceğini gösterirdi. Beytülmal hazinesi, sarayın dış dünyaya açılan en büyük kapısı Bab-ı Hümayun'un oda ve mahzenlerinde saklanırdı. Varissiz ölenlerin mallarından oluşturulan Beytülmal hazinesi, yine kimsesiz ve muhtaçlar için kullanılan bir sosyal yardım fonu niteliğindeydi. Fatih Sultan Mehmet, Osmanlı Hanedanı içinde adına ilk altın sikkeyi bastıran padişahtır. Fatih'ten sonra gelen padişahlar da altın sikke bastırma geleneğini sürdürdüler.
Osmanlı maliyesinde akçe, resmi para birimi olup gümüşten kestirilirdi. 16. yüzyılın sonlarından başlayarak paralara padişahların tuğraları da işlenmeye başlandı. Sonraki yüzyıllarda akçeden daha büyük gümüş kuruşlar, bakır mangırlar kullanıldı. Madeni paraların biçimi, ayarı ve ağırlığı devlet hazinesinin gücüne göre değişebiliyordu. Bazı özel durumlarda genel bütçenin denkleştirilebilmesi için Enderun hazinesinden altın ve gümüş değerli parçalar çıkarılarak darphanede eritilir, sikke ve akçe haline getirilirdi. Demir kalıplarla tek tek kesilen sikke ve akçeler, Topkapı Sarayı'nın Alay Meydanı da denilen birinci yerinde bulunan ve Cumhuriyet döneminde de bir süre aynı işlevi sürdüren darphanede basılıyordu. Bugün sarayın Enderun avlusunda 2. Selim Hamamı ile bitişiğindeki Fatih Köşkü'nde sergilenen has hazinenin paha biçilmez eserleri arasında en görkemli olanları kuşkusuz tahtlardır. 1. Ahmet Tahtı, Osmanlı saraylarında padişaha özgü mekanlardaki kubbe ve onu taşıyan sütunlardan esinlenilerek yapılmıştır. Bayramlardan bir gün önce yapılan arefe törenlerinde kullanıldığından Arefe tahtı da denilen 1. Ahmet tahtı, ceviz üzerine bağ ve sedef kaplanmış olup yakut, zebercet ve firuze taşlarıyla süslüdür. Hint işi olan Taht-ı Keykavus bir yanılgı sonucu Şah İsmail'in tahtı olarak adlandırılır. İran hükümdarı Nadir Şah tarafından 1740'larda Sultan I. Mahmud'a hediye edilen Keykavus tahtı, inci, zümrüt ve yakutla bezelidir.
Bayramlarda meydan-ı divana taht kurup çıkmak emrim olmuştur. El öpüldükte vüzeram ve kazaskerim ve defterdarım, kafadarım olup duralar. Vüzerama, kazaskerime ve baş defterdarıma ve nişancıya kendim kalkmak kanunumdur hükmüyle Fatih'in kanunnamesine koyduğu sarayda bayram kutlamaları geleneği tahtlara da özel bir işlev kazandırdı. Bayram törenlerinde Bab-ı Sade önüne çıkarılan tahtlardan altın bayram tahtı 18. yüzyıldan imparatorluğun yıkılışına dek kullanıldı. Osmanlı padişahları hükümdarlıklarının bir simgesi olarak sarıklarına sorguç denilen takılar takarlardı. İslam dininde kutsal cennet taşlarından sayılan zümrütün özellikle kullanıldığı sorguçları balıkçıl ya da tavus kuşu tüyü süslerdi. Üçlü sorguçlar Osmanlı padişahının Asya, Avrupa ve Afrika'ya hükmettiğini simgelerdi. 48 sıra inci püskülü olan ve 18. yüzyılın ikinci yarısından günümüze ulaşan zümrüt külçeli askı topu, diğer askı topları gibi hükümdarlığın bir sembolüydü. Saten kaplı deriden, üzeri zümrüt, elmas, yakut ve firuzelerle bezeli 17. yüzyıl işi olan bu keseleri sultanlar ok ve yay taşımak için kullanırlardı. Sadak denilen ok ve yay keselerinden yalnızca ok için olanına tirkeş adı verilirdi. Sefere çıkan Osmanlı padişahları 17. yüzyıl sonlarına kadar zırhlarını giymiş olarak tören alayı ile saraydan ayrılırlar, ilk menzile kadar da zırhlarını çıkarmazlardı. Padişahların savaş giysilerini bütünleyen kılıçlar da Topkapı Sarayı hazinesinin en nadide parçalarındandır.
Hazinenin 1640 yılında yapılan bir sayımında sadece altın üzerine mücevher işlemeli kılıçların 113 adet olduğu saptanmıştı. Sultanlar bu kılıçları sefere çıkarken kuşanırlardı. Diğer bütün tören ve alaylarda padişahın kılıcını silahtar ağa saygıyla omzunda taşırdı. Değerli taşlarla süslü hançerlerse tören giysilerinin aksesuarıydı. Hazinedeki hançerler arasında en çok ilgi çekeni, bir filme de konu olan üç iri zümrütün süslediği Topkapı hançeridir. Sultan II. Abdülhamid'in tahta geçişinin 25. yıl dönümü vesilesiyle 1901 yılında düzenlenen törenler sırasında yabancı hükümdar ve devlet başkanlarının gönderdiği değerli hediyeler de bugün hazinede sergileniyor. Her gün yerli yabancı binlerce ziyaretçinin hayranlıkla seyrettiği hazine eşyaları arasında en çok ilgi çekenlerden biri de tek bir inciden yapılmış sultan figürüdür. Tahta geçen her padişahla zenginleşen ve büyüyen hazinenin önemli bir bölümünü sultanlara gelen hediyeler oluştururdu. Çeşitli vesilelerle saraya gelen yabancı devlet elçileri, kendi hükümdarlarının iyi dileklerini padişaha bildirirlerken, beraberlerinde getirdikleri çok değerli hediyeleri de sunarlardı. Has oda ağalarınca arz odasının penceresi önünden geçirilerek padişaha gösterilen bu hediyeler, daha sonra defterlere kaydedilerek Hazine-i Hümayun'da saklanırdı.
Birbirinden değerli taşlarla süslü güğümler, gül suyu dökmek için kullanılan gülaptanlar, tütsü yapılan buhurdanlıklar, sultanların abdest ibrikleri ve değerli pek çok eşyanın sergilendiği hazine, bugün Topkapı Sarayı Müzesi'nin en görkemli köşelerinden birini oluşturur. Hazinede yer alan ve Sultan Abdülmecit tarafından Kabe için yaptırılan, her biri 46 kilo ağırlığındaki bir çift altın şamdan, maddi değerinin yanı sıra manevi varlığı ile de ziyaretçilerin ilgisini çekmektedir. Has hazinedeki hayranlık uyandıran eserlerin bir bölümü de 16. yüzyıldan itibaren saraya bağlı olarak çalışan ve ehli hiref denilen teşkilata bağlı hakkak, zernişancı, işlemeci ve kuyumcu ustalarının elinden çıkmadır. Altın hırkayı saadet çekmecesiyle Sultan 3. Murad'ın divanı ve Kur'an kaplarının bazıları, ehli hiref kuyumcularının en büyüklerinden sayılan ve 16. yüzyılın ikinci yarısında yaşayan Mehmet Usta'nın eseridir. Osmanlı döneminde has odada, yani padişahın özel dairesinde diğer kutsal eşyalarla birlikte saklanan ve Müslümanlarca da peygamber olarak kabul edilen Vaftizci Yahya'nın kolu ve kafatası parçaları bugün hazine bölümünde sergilenmektedir. Hareme ait olan kıymetli taşlarla süslü altın beşikse, padişah çocuklarının doğumundan sonra düzenlenen beşik alaylarında kullanılırdı. Şeyhülislam, Vezir-i Azam gibi devlet büyüklerinin eşleri, saray haremine geldiklerinde sultanın çocuğunu bu beşikte görür, valide sultanı ve hasekiyi hediyeler sunarak kutlarlardı.
Osmanlı Hanedanı'nın yaklaşık 600 yıl süren egemenliği boyunca saray hazinesinde toplanan maddi ve tarihi değeri yüksek eserlerden günümüze ulaşabilenlerinin sayısı 5000 dolayındadır. Bu 5000 eserden 1000 kadarı sergilenebiliyor. Sergideki eserler zaman zaman depoda bulunanlarla yer değiştirmektedir.
Ve bir zamanlar Tanrı'nın yeryüzündeki gölgesi, güneşin ve ayın kardeşi, karaların ve denizlerin sultanı, dünyadaki bütün taçların dağıtıcısı Osmanlı padişahlarının 86 kıratlık kaşıkçı elmasıyla simgelenen paha biçilmez hazineleri, bugün kapılarını herkese açmış olan Topkapı Sarayı Müzesi'nde artık ortak kültür mirası olarak sergileniyor.